Hazreti Musa'nın Kur'an-ı Kerim'de sık sık tekrar edilen bir mucizesi فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا. Ona elindeki sopanı taşa vuruver derken o da vurunca arkasından on iki kaynaktan on iki pınar fışkırıverdi diyor Kur'an-ı Kerim. Hazreti Musa elindeki asasıyla mucize olarak tıpkı su çıkarma aleti gibi vuruyor ve su çıkarıyordu. Cemaati, kavmi içiyordu. Bu bir mucizeydi. Bu bir peygamberin mucizesini anlatma bakımından onun kullukta çok ileriye gittiğini, Allah nazarında çok kıymet kazandığını, tabii gördüğümüz kanunlar harikulade şeylerle yırtıldığını, bozulduğunu, değişik şekilde Allah'ın değişik şeyler yarattığını göstermekle beraber, yani bizi kulluğa teşvik etmekle beraber şunu anlatıyor. Siz bir kısım aletler icat edin. Sert taş tabakalarına dahi vurduğunuz zaman su çıkaracak aletler icat edin. Bana ittiba eden, itimat eden bir nebimin eline verdiğim asa ile en sert kayalardan dahi su çıkardım. Demek ki kayanın tinetinde su muhafaza etme durumu var. Siz de Allah'ın kainattaki kanunlarından istifade ederek bu su çıkarma sanatında Hazreti Musa'nın diktiği işaret taşına kadar ilerlemek için serbestsiniz. Buyurun ilerleyin diyor. Bu da bu vadide su çıkarma sanatında, petrol çıkarma sanatında bir teşviktir.